Söylesenize Allah aşkına.
Yıkanması için laboratuvara gönderdiğimiz filmlerin başına bir iş geldi.
Yanlış mı pozlamışız?
Hayır Nazım, seninle ilgili değil.
Neyle ilgili o zaman?
Filmler yandı.
Yandı mı? Nasıl yandı?
Yıkanırken mi yanmış?
Hayır, basbayağı yandı. Alev alev. Leman onu bu filmde oynatmadığım için uzun zamandır bana çok kızgındı. Dün gece laboratuvardan filmleri bir şekilde almış, köşke geldi. Bahçede gözümün önünde gaz döküp hepsini yaktı. Donup kaldım. Ne yapacağımı bilemedim. Hepinizden çok özür dilerim. Hususi meseleleri işime çok karıştırdım. Neticesi böyle oldu.
E ne olacak şimdi? Her şey bitti mi yani? Sulhi Baba bir şey söylesene. Filmi baştan çekmeyecek miyiz?
Bunun için ne paramız var ne de vaktimiz var kızım.
Ya Sulhi Baba, senden para isteyen mi var ya? Biz bedava da çalışırız. Öyle değil mi arkadaşlar yani?
Tabii abi, sen parayı dert etmesene.
Hem zaman da dert etmeyin. İki kat daha hızlı çalışır, bitiririz bu filmi.
Evet, hızlanır çekeriz Kenan abi. El ele verirsek niye olmasın ki?
Bırakmak olmaz Kenan abi.
Arkadaşlar, çok teşekkür ederim ama maalesef bitti bu iş. Sinemayı bırakıyorum. Verdiğiniz emek için hepinize çok teşekkür ederim. Ama <laughs> buraya kadarmış. Zorlamanın manası yok. Çok özür dilerim. Özür dilerim arkadaşlar.
Kenan. Kenan dur lütfen. Kenan. Filmi yeniden çekebiliriz. Ha? Belki ilkinden daha güzel olur. Filmi bırakma lütfen.
Üzgünüm Nuran, sana başka bir filmde rol ayarlamak için elimden geleni yaparım.
Ben başkasının filmlerinde oynamak istemiyorum ki. Ben senin filminde oynamak istiyorum. Bu yola beraber baş koyduk. Beni yarı yolda bırakıp gidemezsin.
Yapacak bir şey yok. Mücadele edecek gücüm kalmadı.
Hani tutkundu sinema? Hani karşıma geçip söylenip duruyordun vazgeçme hayallerinden diye? Ha? Ne oldu şimdi?
Nuran, anlamıyor musun? Her şey yandı diyorum. Her kare, her plan, her sahne yandı. Benim içim acımıyor mu zannediyorsun ha? Bu kararı kolay mı verdim sence?
Yazık. Ben sana güvenmiştim oysa ki. Her şeyimle teslim oldum sana. Benim en çok gücüme giden ne biliyor musun? Ben seni tutkusu için dünyayı karşısına alabilecek, sevdiği şey uğruna ömründen fedakarlık yapabilecek biri sandım. Ben sana bu yüzden hayran oldum. Ama sen çok kolay vazgeçtin Kenan. Sen çok kolay vazgeçtin.
Geberdim yürümekten Reşat. Ay neresi? Burası mı?